Ya kadraja gireyim bari biraz ya.
Rahmi de aldı. Evet, başladı beyler. Arkadaşlar günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hoş bulduk. Balık yürümüyor değil mi? Ayakları olmadığına göre evet. Ay, yakışıklı balık ha. Rami hemen yapıştırdın.
Evet, yakışıklı abi, eyvallah.
İşte balığı almak isteyen bu. Aa, çok tatlı ama bu. <laughs> Çarını yerim ben bunu. Oy. İbrahim ne o?
Bak bak İbo'nun yaptığı işe bak.
Lüfer mi aldın?
Allah aşkına ya.
<laughs> Kaçarken yakalanmış.
Oo güzel bu. Seksi.
İşte burada hop. Oha.
Balık.
Bu, bu ne bu? Şey mi? Tam sarı kanat mı bu? Volkan.
Yakışıklı.
Yakışıklı. Evet.
Salatası olur, salatası.
Az daha gidiyordu, az daha. Az daha ki.
Ya var ya. Son, son anda.
Yakın mı attı?
Aç.
Attığına dair yine de
Nasıl çektiğini bilmiyorum.
bayağı yakında bindi ha.
Volkan bindirmiş ne balığı? Hadi bakalım. Aha geldi bile. Geldi bile.
Eline sağlık Volkan.
Lan yiyeceğiz onu, yiyeceğiz.
Kafa atıyor tabii, öyle zevki yaşıyorsun yani. Oo, iki kerata.
Aha.
Güzel balık, evet.
Nasıl hissettiriyor biliyor musun?
Ya.
Emrah.
Bir dakika.
Bak çamurun içine.
Bari ben kadraja gireyim be. Balık tutamıyorum ya. Kadraja gireyim bari biraz ya.
Rastgele.
Eline sağlık Emrah.
Acayip hissettiriyor. Ahmet, Aa, Mehmet abiye bak sen.
Evet arkadaşlar, Volkan abi Emrah dedi gel dedi. Şu an bugün yani sayılar aklımda değil ama İlker abine Volkan abi şu an yarışıyor ön sıralarda. Bakalım günün şampiyonu kim olacak? Volkan abi geliyor dedi.
Yalnız gönlümüzün şampiyonu her zaman İbrahim.
Ama güzel balık geliyor.
Güzel geliyor.
Çok güzel balık.
Hadi güzel bir slow motion ver bana Volkan abim. Of, aynaya bak be. Ay yavrum. Büyük hissettiriyor tabii ki biraz yanaktan alınca arkadaşlar ama bu adama yakışıyor bu spor. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kendi değil mi? Runner.
Webson, Webson.
He.
Benim burada kırdığım balığı.
Aynen. Bak bundan da var.
yüz yirmi tane balığı kırdığım balık. Şey, rapala.
He. Bakayım.
Bununla tek başına yüz yirmi tane aldım.
Bundan da var.
Oo, ne abi bu markası?
Rapala. Webson diye bir şey. Reis de var.
Ha, Webson.
Ha.
Webson. Hmm. Haydi bakalım. Reis hayırdır?
Ya dediler ki balık çıkıyormuş. Biz de atalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım beyler. Haydi. Arkadaşlar, benim yakışıklı İlker abim bugün hakikaten şov peşinde galiba. Kamerayı kapattık. Hayırdır dedi. Sen dedi. Sen dedi niye kamerayı kapatıyorsun genç adam dedi. Hayırdır sana dedi. Geliyor mu abi?
Acayip.
Üf, haydi bakalım haydi.
Aldı mı gene?
Almaz mı?
Bak derin diyorum ben sana ya. Ha?
Hayırdır size diyor. Biz de deriniz diyor.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani.
Ya. Bilemiyoruz ha biz. Ustaların yanında oh, nasıl basıyor ama.
Of dedi. Tekneci değiliz dedi. Buradan bir laf geldi. Kime geldi acaba o taş? İşimiz bu dedi. <laughs> Evet. Ay yavrum benim be. Arkadaşlar şu gördüğünüz Trabzonlu abimiz bu sporu yapıyor.
Bu neydi?
Bu, bu nedir bu?
Dili.
Vili. Vilican.
Vili Vilican, Vilican.
Ee, yorumcu arkadaşlar diyor ya yere değdirmeyelim diye. Doğru söylüyorlar aslında. Yani hayvanı.
Hadi bakalım git.
Sende. Sende.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Balık yere düşmeye gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Bak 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 hepsi geldi bak. Ha, komşu kaçırdı hepsini. Evet. Bende dedi.
Su var ya, su rengi.
Eyvallah. Gucu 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 gucu. Hoppa.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah. Buyur abi.
Muratçım demin reis geldi. Ne dedi?
Ne dedi abi?
Kimler balık aldı dedi. Sen dedin ya İlker abi de balık aldı. Aa dedi, İlker de balık mı aldı dedi. Üstüne dördüncüyü aldım. Şimdi sinir oldu gitti. Alam, ala, alamadı alamadı.
Daha Mars'ı kesemedi değil mi reis? Eyvah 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 arkadaşlar. Reis bir projeler peşinde ama bakalım neyin peşinde. Gidip geliyor arabaya. Evet gördüğünüz gibi Volkan abi arıyor tarıyor. Balık yakında biniyor arkadaşlar bugün. Daha ilk kalamada alan oldu mu bilmiyorum ama demin galiba İlker abi seninki ilk kalamaydı.
Aynen, ben iki tanesi ilk kalamada aldım.
Ama o kısa atıyor.
Kısa
Ha, kısa atıyor. Balık yalı kıyıda arkadaşlar bugün. Mehmet abim de bugün çalışıyor. Kamera bende, Mehmet abi avının peşinde, ekmeğinin peşinde. <laughs> Rast gelsin abi.
Eyvallah. Hadi sabahlar.
Volkan abi normalde şimdi böyle kapalı, yani kapalı demeyelim de şu an güneşin çok vurmadığı, denize vurmadığı havalarda ne tarz rapaları tercih ediyorsun renk olarak? Var mı öyle bir şeyin?
Vallahi genelde boğazın rapalası beyaz ya da böyle limon rengi, yeşil. Çünkü balığın dipte görebildiği en güzel renk yeşil renkmiş.
Hmm.
Belli bir derinlikten sonra. Ben de mümkün olunca o renkleri tercih etmeye çalışıyorum.
E, L G ne güzelmiş bu arada.
Hı.
Bilgiler için teşekkürler. Burada tabii ki bizim gözlemcimiz, reisimiz Fevzi abimiz. Nasılsın abi, iyisin?
Eyvallah. Günaydın herkese. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyidir be abi, geldik peşindeyiz.
Neyin peşinde?
Peşindeyiz abi. <laughs> Hadi bakalım.
Ha.
Mehmet abi o dedi. <laughs>
Fevzi abi balığı alıyor.
Hadi Mehmet abi. Getir onu Mehmet abi. Var mı abi?
Yok, bıraktı.
Fevzi abi bıraktı dedi.
Bıraktı mı?
Evet arkadaşlar, Mehmet abim dedi ki geliyor dedi. Elinde Niobe Infinity yüz iki yüz altmış gram atarlı Shimano Fliegen S D otuz beş. Hadi abi getir onu. Ay maşallah. Ey yavrum benim be. Şşt, şşt. Allah Allah. Bizim sizden çektiğimiz ne lan bugün? Burada abi. Şöyle avcısıyla beraber güzel bir poz alalım. Rast gelsin abi, iğnen keskin olsun.
Teşekkürler.
Mehmet abi suyunu buldu.
<laughs> İkinci kalkışta. O suyunu buldu Murat.
İki de aldım diye.
<laughs> Mehmet değil, isimleri karıştırma.
<laughs> Buradan da Murat abiye selamlar olsun. Mehmet abi dedi yine aldım Emrah dedi. Yan döndü, kurşunu geldi. Hop, havada yakaladım. Ve bıraktı kendini. Vili vili. Vili vili vili. Evet arkadaşlar. Mehmet abi ikinci balığını aldı. <laughs> Ya biz de yakalayamadık. Volkan abi gibi biz de yakalayamadık balığı. Haydi bakalım. Rast gelsin abim.
Eyvallah.
Haydi. O kadar cool şekilde aldı dedi ki duyması bile zor oldu. Aldı kardeş, hani niye şaşırdın ki der gibi.
Yine uzakta aldım ya.
Evet arkadaşlar.
Yakından yakından balık mı alınıyor? Herkes alsın o zaman. Herkes gelsin tutsun yapsın bu işi ya. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Eyüp abi.
Alacağız tabii ya. Yakına atıyoruz atıyoruz alamıyoruz.
<laughs> Boş çıkıyormuş şimdi bir de.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok ağır geliyor. Balık gibi de gelmiyor.
Sende ya silersin.
Senin boş mu geliyor? Ya Allah'ını seversen. Sabote ediyorlar beni ya.
Ortam gergin arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bence bence o çıkartır bunu.
Bak ya. Bak ya. Bak ya.
Oo!
Bak ya.
<laughs> Eyvah!
Olacak mı iş gibi?
<laughs> Nasıl?
Size geleyim ben tekrar.
<laughs>
Adam alamadı, geldi beni aldı.
Halbuki İbo Başkan çok emindi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aldım, büyük balık aldım ha.
Ama büyük balık aldım diyor. İlker abi aldı. Gel pisi pisi fasafiso, gel pisi pisi fasafiso. Mehmet abi arkadaşlardan yaklaşık iki saat sonra ava başladı ama galiba onlara yetişmeyi... Eyvah, kışkış cinler deniyor. Kaçmaz dedi. Boşuna uğraşmayın dedi. Bakın bakın şuraya bakın arkadaşlar. Eyvah. Kedileri gel gel yapıyorlar kedilere. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Ve rast gelsin güzel abi.
Allah teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Volkan abi dedi ki Emrah bak dedi, özel bir silah çıkarttım dedi. Şöyle yakışıklılığına bakın şunun. Neydi abi bunun markası?
Maria Prenses.
Maria Prenses arkadaşlar. Beyler.
Meramız temiz. Burada takılmıyor. Gönül rahatlığıyla kullanıyoruz şu anda.
Evet, sos sosyal tesislerin önünde çok az ilişken olduğu için, bir temiz mera olduğu için Volkan abi ağır silahını taktı şu an. Hadi atsın ağzına, girsin boğazına.
Bu eşittir bir buçuk kilo balık.
Eşittir bir buçuk kilo balık. Hadi inşallah lüfer gelir abi.
Evet.
Niye soruyorsun abi balık mı aldı diye?
İlker abi de silah değiştirdi. İbo ıslık çalıyor oradan ama. Burada bir tatlı atışma var arkadaşlar. Ortam gergin. Bu sefer İlker abi ne yaptı? Yuzuri rapalasını taktı. Yuzuri rapalasını atar atmaz aldım dedi, getiriyor şu an. İbo da oradan beni kesiyor. Bakalım burada ne oluyor? Şok ipi geldi galiba İlker abi de arkadaşlar. Kurşun da geldi. Oo, güzel boy. Çok güzel boy arkadaşlar. Yuzuri iş başında. Yuzuri. Ve İbo Reis de aldı. İbo Reis de aldı. Hayırdır size dedi ya. Hayırdır size diyor. Yapıyorsun bu sporu ya.
Seviyorum.
Seviyorsun ya.
Demek ki balık bugün seçiyor. Abi Rapala güzel balık.
Açmıyor ağzını. Eyvah eyvah. Eyvah, kötü yutmuş, kötü yutmuş. Bakıyor.
Fena değil değil mi? Çinekop.
Alamadım. Heh. Güzel çinekop.
Peki bizdeki ne? Emrahcan.
Seninki kabaç yok. Seninki sarı kanat abi.
Kaba tirsi, kaba çinekop.
<laughs> Yok yok, bu artık sarı kanat olmuş. Yeni olmuş sarı kanat.
Olsun, İbrahim de alır belki. Gönlümüz İbrahim'den yana.
Eyvah arkadaşlar, bakalım günün şampiyonu kim olacak?
Ama biz niye böyleyiz? Reisin yanından atıyoruz.
Ha, reise yakın duruyorsun.
Reisten Taktikler reisten.
Şu anda şampiyon İlker mi?
Bakacağız.
Bilmiyorum ki abi ben.
Bakacağız. Evet arkadaşlar, abimiz de yanımızda. Çaparisin o maşallah maşallah. Rast gelsin.
Başladı başladı gençler.
Rast gelsin abi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Hadi sen de nasibini aldın ha.
Her zamanki alıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne gördük? Bakın hayvanın yanında yine. Bu hayvanı öldürebilir, mahvedebilir. Bakın çok basit gösteriyorum. Böyle aldık ya elimize. Böyle yolda kutular var. Belediye koyuyor genellikle bunu. Bunu şöyle şu şekil gördüğünüz gibi buraya atıyoruz. Bu sefer hayvanları korumuş oluyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün tesislerin oraya geldik. Kurşun arkası avı yaptık. Çok bereketli değildi ama güzel balıklar da aldık. Arkadaşlar Mehmet abiler, Volkan, İlker balık aldılar. Diğer arkadaşlarımız burada Fevzi, Rami, Metin abi, İbo. Benim elim uymadı. Uymadı ama güzel balıklar geldi. Bu balık on beş yirmi gün daha devam edecek arkadaşlar. Geçiş balığı bu balık. Hatta daha büyüklerini tutacağız. Daha sonra biliyorsunuz iri istavrit gelecek. Bugünkü avımız fena değildi. Güzeldi. İdare ettik işte. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Abone, abone olalım lütfen. on beş bine az kaldı. on bine, on beş bine. Yine hediyelerimiz var biliyorsunuz. Yeni avlarda buluşmak üzere. Hepinizi selamlıyoruz saygıyla arkadaşlar. Bol şanslar diliyoruz hepinize. Başladı beyler. Palamutçular, torikçiler, lüferciler.